Sıvı simülasyonunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Blender'ı açtık. Önümüzde belli bir obje var ve bu objenin üzerine dökmek istiyoruz. Önce Shift A dedim, Icosphere aldım bir tane. Objemin üstüne yerleştirdim. Biraz büyüttüm. Objem seçiliyken F üçe bastım, Liquid yazdım ve çıkan şeye Enter'a bastım. Otomatik olarak domainim gelmiş oldu. Bir kez domain'e tıkladım, S'ye bastım, hacmini büyüttüm. Control A dedim bir kez, Scale'i uyguladım. Domainim hazır. Space tuşuna bastığımda hareketim yapılıyor. Yalnız şöyle bir problem var. Sıvı objenin içinden geçiyor. Objeme bir kez tıkladım. Sağ taraftan Fluid kısmına geldim. Bir kez bastım. Oradan Effector'ı seçtim. Tamamdır. Aynı işlemi tabağa da yapacağım. Fluid diyorum. Daha sonra Effector diyorum. Son olarak is planar diyorum. Eğer is planar demezsem bunu bir kalıp olarak görecek ve iç kısma gidemeyecek. Tamam mı? İstediğim gibi hareket ediyor. Tekrar Liquid Domain'e tıklıyorum. Hacimli bir yapıya sahip olmasını istediğim için Time Steps maksimum ve minimumu değiştirmem gerekiyor. yirmi yazdım. Alt tarafa da on dedim. Time Steps maksimum minimum nedir? Diyor ki her bir frame'de yirmi defa simülasyonu tekrar et. Aslında üst üste bindiriyormuşuz gibi bir yapı veriyor. Ben on ile yirmi arasında gidip gelmesini istiyorum ki daha hacimli olsun. Normalde bunu yapmanın farklı bir yöntemi de var. Ancak inanılmaz zaman alıyor. Bu en basit halde nasıl hazırlayabilirsiniz kısmı. Aşağıya kaydırıyorum. Flip Ratio dediği kısmı ben sıfır virgül yirmi beş diyorum. Bu da o akışkan sıvın ne kadar sıçrayabilsin, parçalara bölünebilsin ama böyle su kadar da sıvı olmasın. Daha sonra da altmış dört denemesi yapabilirim. doksana kadar simülasyonumu yaptım. Gördüğünüz üzere sadece koyduğum icosphere'in hacmi kadar bana sıvı veriyor. Bir kez icosphere'e basıyorum. Buradan inflow diyorum. Inflow sürekli akacağı anlamına geliyor. Outflow kendisine temas eden bütün sıvıyı emeceğini söylüyor. Ben üzerinde akacak şekilde ayarlamak istiyorum. bire bastım. Y ekseninden bakıyorum. G'ye bastım. X'e bastım ve sola doğru kaydırdım. K'ye bastım. Location verdim bir defa. Key atıyorum. otuzuncu frame'e geldim. Tekrardan G'ye bastım. Bu sefer sağa getirdim ve burada bitmesini istiyor. K'ye bastım. Location verdim. Animasyonum hazır ama sürekli akacak. Bunu nasıl durduracağım? yirminci frame'e geldim. Sağ tarafta Use Flow dediği kısma key atıyorum. otuzuncu frame'e gelip işareti kaldırıp tekrardan key atıyorum. Başa döndüm ve hareket ettirdim. Simülasyonum tamamdır. Artık son haline getirmek istiyoruz. Buradan değerimizi istediğimiz gibi yükselttik. Cache'e gelip All seçeneğini seçiyorum. Resumable'ı aktif ediyorum. Bake All dedikten sonra arka planda hazırlamaya başlayacağım. Son olarak da materyal atamamız lazım. Normalde bunun default anında su olduğu için otomatikman su materyali atıyor. Biz onu ne yapacağız? Sağ tarafa geldim. Materyalin olduğu yere gelip eksiye bir defa bastım. New dedim. Çikolata olmasını istiyorum ben örneğin.
Buradan rengini değiştirdim. Roughness'ını kaldırdım. Ayarını biraz düşürdüm. Bir tık daha koyu olabilir belki. Şöyle ayarlamış oldum. İnanılmaz bir çikolata etkisi yok tabii ama yine de bence güzel. Bunu çok daha iyi versiyonunu Flip Fluids üzerinden yapabiliriz. O da ücretli bir uygulama diye hatırlıyorum. O yüzden hani mümkün olduğunca ücretsiz şeyler üzerinden giderek herkesin yapabileceği şeyleri tanıtmak daha mantıklı geliyor. Ben ilerleyen kısımlarda ücretli add-on'ları kullanarak da bir şeyler gösterebilirim. Belki satın almak isteyen olabilir vesaire. Böyle. Farklı bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Beni takip etmiyorsan beni takip et. Bu tarz videolara devam edeceğim. Görmesini istediğin arkadaşına da göndermeyi unutma. Hoşça kal.